Selam arkadaşlar. Bugün size öncelikle bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar, hani bizim kanalımız vardı ya. İşte bu kanaldan bana bir tane yorum geldi. Bir tane arkadaşımız dedi ki, Efe bir daha güzel video çek. Ben de onun yanıtına tamam dedim. Ve nasıl diyeyim, size inşallah burada anlat, e, anlatabiliyorumdur. Videolarımıza like atarsanız bir de böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara Efe bir daha böyle güzel video çek yazarak daha çok böyle daha çok videoların gelmesini önleyebilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hop! Herkese selamlar gençler, ben Efe. Şimdi e, mod tanıtımı videoma tamı tamına dört like gelmiş. Ve ben like attığınız için bu araba modunun devamını getiriyorum. Ama diyeceksiniz ki araba modu? Evet, bugün de size araba modu bakacağız. Hayvanlara geliyoruz. Kirpi. Bakın burada şöyle bir anahtar var. Hemen şöyle göstereyim. Bu modu şöyle söyleyeyim ki yapan kişi keşke şöyle bir şey daha ekleseydi. Bu anahtarla arabayı çalıştırsaydık ve araba deseni olsaydı ve buraya araba koyup bu anahtarı alıp gitseydik. Ama öyle değil. Böyle yapmışlar. Abi ne kadar güzel ya. Bak bu da diğerinden birazcık şey ama şimdi bak drift'e bak. Bak içini göstereyim. Diğerine nitro nitro vardı. Bunda yok. Şimdi bunda öyle bir şey yok. Arkasına bakalım. Arkasında böyle bir kasa var. Şöyle. Evet. Ondan sonra araba çok büyük. Bunu yapan güzel yapmış. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey yapmışlar. Gayet de güzel. Şimdi biz bunu test yapacağız. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir bakın arabaya. Abi bu yarış arabası. Şimdi bakacağız. Böyle yaptım. Bas abi gaza. Drift çekelim bir tane. Bu drift sizin için. Uuu, yüz seksen dönecekti. Bu arada hayvanı ezince şey olmuyor ama ezmemeye dikkat edeceğim. Sıyırdım.
Tokyo. Bak tavuk yürüyemiyor. Arabadan korkuyor. Geç kardeş. Oo, ama tam da ezilecektin. Arkadaşlar bu arada size bir duyuru yapacağım birazdan. Arkadaşlar selam. Size bundan önce bir şey demek istiyorum. Hani biz araba modu yapıyoruz ya. Bu video daha çok gelirse size P U B G'de velet sesi troll yapmaya çalışacağım. Ç- e, velet sesi nasıl çıkartabiliyorsam o kadar çıkartmaya çalışacağım. Yani ve bu video like gelirse ve velet sesi trolle like gelirse daha çok böyle video yapacağım. Şöyle bir driftimizi size göstereyim. Oy. Diğer arabamızda park etmeyi denemiştik. Ama ben şuna bakmak istiyorum. Bu araba... Oo! Bak nasıl diyeyim, şunu deneyecektim. Farklı rengi var mı diyecektim ve en sevdiğim renk. Arkadaşlar lütfen dalga geçmeyin. Arkadaşlarım da dalga geçiyor. Her renk bir insana göre bir renktir. Kız rengi, erkek rengi diye bir şey yok. Siz de mesela moru, pembeyi sevebilirsiniz. Mesela bakalım. Gene pembe. Uy! Abi bak en güzel bu. Bu araba modunda en güzel bu. Şimdi başka bakalım. Kırmızı! Oo! Abi sen şaka mı? <laughs> Bak sen şaka yapıyorsun. Kırmızıya bak bir. Üf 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 üf. Abi siyah. Siyah mafya arabası gibi. Tövbe tövbe de. Oğlum siyah tam güzel ya. Beyaz. Kırmızı. Ben abi beyaz denemezsem de olmaz. Beyaz çok güzel bir renk. Ben aslında bütün renkleri seviyorum ama en sevdiğim renk. Şöyle gösterime gireceğim. Şöyle. Bu. Tam önünde duruyorum. Eziyorum hatta, içindeyim. Drift çekeyim mi? Kırmızı. Dur. Ben böyle bir sürü yan yana çıkartacağım. Üf, araba çiftliği be. <laughs> Neyse. Şöyle başlayalım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Abi çok güzel yapmışlar ama ben şuradan en beğendiğimi almak istiyorum. Oyunun birazcık kasıyor. Hatta hiç kasmıyor. En beğendiğim birinciyi aldım. Şimdi gerçek bir drift görmek istiyorsanız videonun bu kısmından devam edin. İşte gerçek drift be. Abi çok güzel. Oo, oo, kafam yüz seksen. Dur. <laughs> Bak başlıyoruz. üç, iki, bir. Bak şu ineğini orada çekeceğim. Abi çok güzel değil mi? Şimdi buradan gelelim. Videolar. Birinci şansa gelelim. Ve arabamızın içinden mi drift görelim. Aa bak içinden de çok kötü de olmuyor. Aslında içinden en kötüsü. Ama bak camları bak. Ma Aa bak hani burada konsolu mavi ya. Yani konsol dediğim şu. Şu. Mavi ya. Bak bu. Direksiyona. Mavi ya. Buradan gelelim. Farklı bir renk. Burada da beyaz. Her arabaya göre bir şey var. Ama benim burada en sevdiklerimin bir tanesini çıkartmak istiyorum. Heh bak. Kırmızı. Kırmızı. Oy! Abi kırmızının içi çok güzel. Aslında konsolu çok güzel. Dışına bak. Abi. Bak basıyorum kırmızıyla. Hiçbir hayvanı ezmemeye çalışacağım. Bak hani filmlerde hız yaparlar da çarparlar ya arkadaşlar. İşte onu yapıyorum. Bu arada bu da bu tarz daha çok videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı ve zil butonlarını da açmayı unutmayın. Yorum attınız arkadaşlar. İlk nasıl diyeyim, hızlı bir şekilde hemen gelecektir. Neydi ismi? Kalp. Aa çok donuyor. Bak hız yapıyorum. bir, iki, üç. En hızlı modunu üç saniyede geçiyor.
Bir de şurada gösterge olsaydı. Dur. Bir de dur lan, ben buraya oturabiliyor muyum? Ay ne güzel. Bak yan camlar bile var. Üf. Hmm, dur o zaman ben böyle de yaparım. Bir. Bak sadece şu eksik olmuş. Böyle nasıl diyeyim? Bekle. Aa bak. Vurunca böyle tekerleği de dönüyor. Arabaya vurulur mu bilmiyorum ama. Bak size bütün renkli arabaları göstermeye çalışacağım. Hemen. Bakalım. Bir tane kırmızı var. Şöyle. Bir tane beyaz var. Bir tane pembe var. Oğlum hep kırmızı lan. Bir tane açık mavi var. Bir tane siyah var. Bir tane bir tane pembe var. Ama ne? Heh. Bir tane de turuncu var. Araba rinki. <laughs> Arkadaşlar bu arada P U B G'de Velocity Troll gelmesini istiyorsanız bu video like patlaması yapın. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Kendinize bakın ve görüşürüz.